Hmm. Merhaba arkadaşlar, bugün Tag Otel oynuyor. Annemin sesleri, babamın sesleri gelirse özür dilerim. Salonda oynuyorum yani arkadaşlar.
Yerden değil değil mi?
Geçiyorum, geçiyorum.
Yoksa ben bu Her veremedim.
Ya hile var ya, telefon kaybıyor ya. Telefon kaybıyor. Abi bizim dandikliğimiz yani ya. Şöyle atla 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 atla.
İsim veremem.
Ya verme, istemiyorum zaten isim isim be kardeşim ya.
Atla atla tamam arkadaşlar. Abi ekran şu oluyor arkadaşlar ya. Çocuk oldum.
Ne bağırıyorsun?
Hmm.
Ver, ver, ver.
Şöyle atlayak.
Niye bağırıyorsun?
İsim vermiyorum, isim vermiyorum.
Şöyle.
Ver, tamam yeter.
Şöyle. Atlayak. Böyle abi hızlandık vallahi, süper hızlı. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar.
Başımıza
Güzel geçti, güzel.
Evet.
Hızlı.
Bizim orada zeytin de Allah rızası için şu tabak olursa adamlar ya.
Adamlar hızlandırıcıyı açtıkları için arkadaşlar. Bu yüzden hızlandık.
Biberle karnını
Bir de sol tarafta bizim nerede olduğumuzu ve başkalarının nerede olduğunu görebiliyorsunuz.
bir dilim peynir yetmez mi?
Hayır, hayır, hayır.
Baba seni özledi.
Siyah zeytinler ya.
Hayır.
Bakın yeşil az koy, az.
Hayır. La bitirdim arkadaşlar. Bitirdim, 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 bitirdim.
Kızım sen bu zeytinleri çok arıyor musun zeytini?
Bak üç kat daha hızlı bitiyor süre.
Bu Hasan kadar olamıyorsun ya. Davar, o dana, davar adam.
O kadar güzel ki abi arkadaşlar. Şu sekiz puanlarımıza gidelim.
Adam zeytin alıyor şey yapıyor.
sekiz puan Ee, Anti-Gravity Speed on level.
Bunlar ne, bunlara para mı? Ya al şu helvayı yemeyeceğim.
O doğal doğal. Onun şeyini bulabilir misin?
Speed
Amcanın zeytinleri onlar.
Şöyle tamam.
Doğal zeytinler. Ben ne anlarsın?
Arkadaşlar oldu. Bir de watch'a basak izleyek.
Güzelmiş lan.
dört kat daha hızlı bitiyor süre. Neyse arkadaşlar, videoyu durdurayım.
Bir de laf söylüyor diyor.
Onun yerine gereksiz bitmesin.
Bahçe doğal, hiç şey değmemiş.
Ve arkadaşlar devam ediyor. Ve yeni parkurumuz geldi. Bekletmek istemedim video boşuna kaymasın diye ve yeni parkurumuz farklı. Hayır. Şöyle değmeden şöyle toplara geldik arkadaşlar. Bir de videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, Dünkü Spiderman videosunu izlemeyin bence. Sonunu e, e, G G oluyor. Hayır hayır hayır. Bence izlemeyin yani söyleyeyim. Ama bu korku değil. Bu bu sefer normal klasik. Şöyle Roblox'ta. Arkadaşlar sol tarafta bakabilirsiniz başkaları ve nerede ama belki ismim gözükmeyebilir nedeni çünkü bayağı kişi var. Ana kolum koptu. Ay, şu anda gülenleriniz vardır herhalde. Mesela ben gülmüyorum diyorsunuz, belki başkası gülüyordur. Hayır hayır. Abi bitirdim. Abi ben parkurcu adam oldum. <laughs> Kolum yok bakın.
Hii, bitirdim. Bakın arkadaşlar, en aşağı bakın. En aşağıda bakın. Ee, şu anda bak buradayım. Resmim var benim burada. Yuhu. Kolum koptu ama. Bir şey olur mu? Abi kişi daha geldi. Selam. Abi bir tane skill puanı arttıralım. Hızı arttıralım. Maça bakak biraz. Neyse arkadaşlar, videoyu durdurayım be. Arkadaşlar. Bence durdurayım. Boşuna süremiz gitmesin. İstiyorsanız başka oyuna da girelim. Bu biraz daha hızlı bitiriyoruz arkadaşlar ve gerek arkadaşlar. Ve arkadaşlar ve Marvel oyununa gittik. Ve bugün süper kahramanlık yapacağız. Marvel gelsin. Tamam, güzel güzel. Dolak abi dik kralları seçecek. O ışınlanabiliyor. Bak bu arkadaşlar. Şimdi ben buradayım ya. Nereye ışınlanmamı istedim ben? Şimdi buradayım ya. Bakın buraya ışınlandım. Bir de böyle koşma özelliğimiz var. Bir dakika şu boyları şuraya çekeyim. Bir de koşma özelliğimiz var. Ay dur, ışınlanmıyor. Böyle koş zıplayabiliyor. Böyle tekme atabiliyor. Özellikleri bu. Savaşta süper başkaları var. Onları bırak. Bakalım. Kimse yok herhalde ki. Herkes korkuyor. Birileri, aa sanki orada birileri var. Işından. Aa orada silahlı kişiler var. Abi. Abi bir karate tekmesi geliyor. Hiya hiya. Abi dur çekme. Oo böyle ölürsün bro. Abi burada bir tane daha ışınlanan kişi var. Aga be gitti. Aga. Çıkmaya çalışıyor. Çakal sana bir tekme atarım, karate tekmesi. Çakal böyle kaçarsın işte. Gel lan. V S yapıyor. Aynı tipleri. Ne oldu? Vırrak. Vırrak istiyorum. Ya şundan da korkak tavuk ya. O ben E H kulesine gidiyorum. Aa, varmış orada birileri. Şöyle. Şundan tamam. Gel oğlum. Ben kralım. Oraya mı kaçabileceğini mi sandın? Kaçabileceğini mi sandın oğlum? Işınlanabiliyorum. Abi adam taramalı tüfek. Allah. Abi ya. Başka bir karakter. Şimdi öldüğümüz karakterle yapacağız. Şimdi slash slash iyidir en azından. Hızlı koşarım. Abi dayak geliyor oğlum. Son kimsin lan? Abi oha abi bunlar nasıl hızlı çok vuruyorlar abi. Taramalılar sanki. Ay böyle. Abi azıcık canı kalmış adamın. Azıcık. Ya abi tamam, kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Slash slash'tan gitmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü hile olur. Ben bu yüzden flash sevdim. Bu yüzden gitmemem lazım. Ya.
Bu ya. Delilik. Aa hızım bitiyor. Tamam kapat hızı. Ya. Aa geliyor Osmanlı T M'si. Osmanlı yeşil adam. Allah Allah abi abi bir gram canım kaldı arkadaşlar bakın ya. Hayır hayır hayır. Abi adam tarıyor şu anda suyun içinde. Ben de ondan kaçıyorum. Nasıl bir saçma ya. Yavaş yavaş yüzek. Abi adam taramalı geldi. Kaç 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 kaç. Abi adam tarıyor arkadaşlar. Enerjim de bitti. Kapatmam lazım mecbur. Kimse yok değil mi? Ya yine taramalı geldi buraya. Git lan. Lan döverim seni çocuk. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Aa bıraktı şeyini. Ben şimdi seni döverim. Arkadaşlar ve sert olabilir. Sert e, kum adam olabilir yani. Kum adam olmak e, daha mantıklı. Şu anda normal. Merhaba. Ben normalim. Noob diye değil mi? Noob. Şimdi kim? Ay dur kuma döneceğim. Şimdi burada aynı oldu. Vapuva. Abi kuma dönüşme, şuna dönüş. Buya. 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 Oy bakayım. Kendi adamımı öldürdü Allah. Allah. Abi kuma dönüş, kuma dönüş. Kumdayken vuramıyorlar arkadaşlar. Şimdi abi ben size bir çekiç geliyor kafana. Bir çekiç daha geliyor. Bir çekiç daha. Bir çekiç daha gelsin. Tamam öldürdüm. Ölecek adam da öldü. Aa hepsi öldü. Tamam güzel güzel. İyi gidiyor arkadaşlar. Bir tane çekiç geliyor kafana demir adam. Demir adam kafana bir çekiç. Tamam. Sen de hallettik. Sıra buna geldi. Şimdi şöyle kum olarak çaktırmadan gidelim. Merhaba dostum, ben normal adamım. Kuma dönüşü vuramaz. <gasps> Ben kimim lan? Ben kocayım ben. Kocayım vururum ben. Vay. Vay, Tamam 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 böyle. Abi herkesi do doğradım valla. Abi bir tane şurada birisi var. Örümcek adam gidiyor orada. Sonra erkek olan dövüşür. Normal adam gidecek de enerji bitmesin. Mutant olayım biraz daha da kork. Şaka şaka. Ben normal adamım ki. Gelsin de. Ben normal bir adamım. Sinirli. Bir alaka. Şöyle şuraya çıkabilir miyim de oğlum? Çıkamıyorum.
Lan artık yeter. Oo, orada koca bir dövüş var. Süpermen orada. Süpermen. Aa, Slash da orada. Aa, Thor orada. Bekle Thor. Thor. Kafana çekiç. Kafana çekiç. Kafana çekiç. Abi ışınlanan bizimki. Hayır abi ben bunu sevmiyorum ya. Işınlanıyor. Lan ışınlanma. Oh böyle yerim. Ama çok az canımız kaldı. Turuncu. Şöyle bir kum olarak gidebilir miyiz? Bir de bir mutant olabilir miyim? Bir kafana yapıştırabilir miyim? Ay kuma dönüş vurur şimdi ateşiyle. Slash abi. Lan bu ne ya, adam gibi gelsen de bir şey demezdim. Vay siz neredesiniz? Yeter. Arada birilerini gördüm. Geliyorum oraya. Ben kumum kum kum. Ne demek kum kum bedava kum kum. Üstüne çıkın. Kumum ben. Kumdan kale yapın. Şokolay çekiç. Gel abi kafana bir çakıcı yapıştır. Abi örümcek adamın kafasına bir çekiç yapıştırdım arkadaşlar. O kadar. Al abi kafanı çekiç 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 çekiç. Abi bedava bedava bedava. Oğlum kuma dönüşme mi ya? Adam bana vuramıyor, yeşil canım var. Yap, yalnız dönüşme. Heh, tamam güzel güzel çekiç çekiç her şey, her şeyi halleder. Aa, orada birisi var. O ışınlanan mı? Yok abi okçu. Okçu. Nasıl geleceğiz yanına okçu bey? Nasıl geleceğiz? Nasıl geleceğiz yanınıza okçu bey? Nasıl? Şöyle büyük olsam. Abi aşağı atları aşağı atları aşağı atları. Normal adamken bile dövüyor ben. Abi ben iyiyim. Normal adamım. Adam adam. Kumdan çekiç yaparım. Diyeyim. Nasıl bir şey? Öldürdüm. Arkadaşlar bana kaç üzerinden kaç puan veriyorsunuz ya? Burada her şeyi öldürdük ya. Yok ışınlanmadır nedir? Onu da yapamadık, öldük. Abi yanınıza. Ya abi gelmeyin lan. Benden korkuyorlar artık. Ben mutantım arkadaşlar. Mutant. Mutantım. Şaka şaka. Normal adamım. Aa biraz çimenlik. Çimenlik daha güzel. Ormanda dövüş. Ormanı yakmayalım beyler. Bir süper kahramanım. Ama bu düşman arkadaşlar. Diyorlar. Lan sen iyisin. İyi kahramansın Duay. Abi kum, kum ol, kum ol, kum ol. Abi kafana çekiç. Ay tamam. Kafana çekiç. Ay dur normal adam. Oğlum sen kimsin oğlum? Gel lan. Lan oğlum. Kafana. Ve arkadaşlar video sonuna gelin. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.